Bugün Kaliforniya'nın Carmel kentindeyiz. Şimdi Big Sur, Carmel nedir bunlar diye kafanız karışmış olabilir. Carmel, Kaliforniya'da bulunan bir kasaba. Big Sur denilen bölgenin içerisinde bulunuyor. Kanalı takip edenler bilir, ben dünyanın birçok yerini gezdim. Kimi zaman da bana soruyorsunuz dünyanın en güzel yeri neresi diye. İşte bana kalırsa dünyanın en güzel yerlerinden biri burası. Burayı güzel yapan buranın çevresindeki milli parklar ve kumsallar oldukça güzeller. Bugün bunları sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Şimdi hazırlandım ben. Otelin önündeyim. Arabaya atlayacağım ve Kaliforniya kıyısı boyunca, Pasifik Okyanusu'nun kıyısı boyunca e, yolculuğumuza başlayacağız. Bugün gerçi hava biraz serin, o yüzden e, kazak giydim. Ama altında da şort ve terlikler var. Biraz üstü tophane, altı şişhane gibi oldu ama e, burada hava biraz değişken. Şu anda soğuk ama öğleden sonra ısınacağına inanıyorum. Bakalım nasıl olacak. Hava bulutluydu sabah. Şimdi bulutlar biraz dağılmaya başladı. Güneş yüzünü gösterdi. Umarım gün boyunca da güzel olacak. Güne başlamadan önce sağlam bir kahvaltı yapmak lazım. Çünkü orada çok fazla yiyecek bir şey bulamayacağız. O yüzden Amerikan kahvaltısı yapmaya gidiyoruz. Kimle birlikte? Fatih'le birlikte. Şimdi dediğim gibi Carmel'deyiz. Peki Carmel'de ne işimiz var? Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi yaklaşık iki ay boyunca Kaliforniya'da olacağım. Encinitas'ta. Ama Fatih'le birlikte on iki günlük bir tura çıktık, Kaliforniya turuna. Bunun ilk durağı Los Angeles'tı. İkinci durağı Carmel. Ee, iki gün burada kalacağız. Buradan sonra da nereye gidiyorduk? San Francisco. San Francisco'dan sonra Las Vegas ve birkaç milli parkta kalıp tekrar Encinitas'a döneceğiz. Böyle bir yol planı yaptık. Bu planda size gösterebildiğim kadar göstereceğim yolları mümkün olduğunca videolar çekip sizlerle de paylaşacağım. Ama önce kahvaltı yapmam lazım. Enerji toplamam lazım.
Bunlar da Amerikan kahvaltısı. Pancakes değil mi? Ama neli pancakes? Glutensiz pancake. Neden glutensiz? Çünkü gluten alerjisi çıktı. Tabii bunu paylaşamadım sizinle uzun zamandır. Artık gittiğim yerlerde doya doya yemek yiyemiyorum yani. O yüzden nazarlarınızı çekebilirsiniz üzerimden. Sadece glutensiz şeyler yemem lazım. Carmel kentinin bir özelliği var. Burası güneşin battığı dünyanın en güzel noktalarından biri seçilmiş bundan yıllar önce. Haliyle ben bu bilgiyi öğrendikten sonra bundan yaklaşık on yıl önce Carmel'e gelmiştim. Gün batımını geçirmek için burada bir gece kaldım ama şansıma o gün bulutluydu. Gün batımını göremedim. Bugün ikinci şans veriyorum. Sabah bulutluydu ama şimdi bulutlar biraz dağıldı. Umarım gün batımında da bulutlar tamamıyla dağılmış olacak. Bakalım dünyada güneşin en güzel battığı yerde güneş nasıl batıyor? Birlikte keşfedelim. Şimdi yola çıkıyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz Big Sur turuna.
Baby, wanna take a trip to California? Oh, now you got me open, but you tell me don't go. I don't wanna say it, I just want you to know that it's all too cold. Baby, wanna keep it for tomorrow. Oh, now you got me open, that you say you won't go. I don't wanna fight if it ain't with you. But you and I, baby, wanna take a trip to California. Oh, now you got me open, that you tell me don't go. I don't wanna say it, I just want you to know that it's all too cold. You tell me don't go tomorrow, go.
İlk durağımıza geldik Big Sur'daki. Big Sur'da. Buranın adı neydi hatırlıyor musun Fatih? Ben de hatırlamıyorum ama önemli değil. Önemli olan manzara. <laughs> Tabii burası yüzmek için çok uygun değil. Plajlar falan da var ama genellikle kayalık. Zaten bu güzel manzaraları da bu kayalara borçlu bana kalırsa Big Sur. İlk durağı bitirdik. Şimdi bir sonraki durağa gidiyoruz. Burada Big Sur'da bunlardan çok var. Droncuğumu da alayım yanıma. <laughs> Hadi bakalım şimdi ikinci durağa doğru gidiyoruz. Kanalı yakından takip edenler bilir. Neredeyse dünyanın yarısını gezdim ama burada gördüğüm manzaralar sanırım hayatımda gördüğüm en güzel manzaralar.
Big Sur'da durulabilecek diğer noktalardan bir tanesine geldik. Burada da manzara şahane. Tabii, e, deniz çok uzakta, yukarıdayız oldukça ama yine de muhteşem bir manzara var burada. Kaliforniya'nın Pasifik kıyısı boyunca gezdikçe birçok kumsala da rastlayacaksınız. Kumsallardan bir tanesi de bu. Burada kumların rengi genellikle beyaz. Okyanusta mavi ve turkuaz renklerinde muhteşem bir manzara oluşturuyor. Burada yaşayanlar oldukça şanslı. Arkamda kumsal ve okyanus. Hemen burada da golf sahaları var. Haliyle golf oynamayı seviyorsanız golfünüzü oynadıktan sonra gelip sahilde dinlenebilirsiniz. Gerçekten güzel bir hayat. Yolda giderken, eee, durup izleyebileceğiniz birçok manzara var ama biz sadece burada geçiciyiz, bir turistiz. Bir de burada yapılmış evler var. Az önce bu evlerin bir tanesinin yanından geçtik. Tabii yakınına gidemiyoruz ama uzaktan göstereceğim size. İnsanların nasıl bir hayat yaşadığını daha iyi anlayacaksınız. Ev tam olarak şu yamaca yapılmış. Manzarası da böyle. Muhteşem bir manzara. Aynı zamanda fok balıklarının sesini de duyabiliyorsunuz sanırım. Akşamları dalgaların sesi ve fok balıklarının sesiyle uykuya dalıyorlar. Güzel. Güzel hayatlar var. Big Sur'da arabanızı sürerken yol boyunca çok güzel yerlerden geçiyorsunuz. Manzarası olan yerlerden geçiyorsunuz. Sahil şeridi boyunca yol uzanıyor. Kimi zaman da milli parkların içine giriyorsunuz. Tıpkı şu anda olduğumuz gibi burası yemyeşil, çok güzel.
Bu milli parkların içinde de yürüyüş yolları var. Yürüyüş yapmanız için doğayla iç içe. Yolda giderken buradaki milli parklardan bir tanesinde mola verdik. beş dakika yürüyüşümüzü yaptık. Temiz havamızı aldık. Şimdi yola devam ediyoruz. Big Sur bölgesinde milli parkların ve kumsalların dışında bir de şelaleler var. Birkaç tane şelale var burada. Şimdi onlardan bir tanesine geldik. Ee, bakalım nasıl bir yer. Bakalım burada şelaleler nasıl oluyormuş, bizimkilerden nasıl farklıymış. <laughs> Bunu keşfedelim. Buraya geldiğiniz zaman dışarıda yapacak çok fazla aktivite var. Zamanınızın çoğu dışarıda geçecek. Değil mi Fatih?
Evet, kesinlikle öyle.
Fatih de sürekli üzerini değiştirip duruyor ki Instagram fotoğraflarını her seferinde başka bir gün çekmiş gibi gözüksün diye. Bakalım yerseniz. Buradaki yürüyüş yollarında, patika yollarında yürürken sürekli burnunuza bir çam kokusu geliyor. Zaman zaman dağ kekiği kokusu. Başka kokular da var da şimdi onları söylemeyeyim neler olduğunu. Ama e, genel olarak çok güzel. Tepede güneş, bol oksijen, güzel çiçek kokuları, ağaç kokuları. Gayet keyifli burada yürüyüş yapmak.
Günün anlam ve önemini anlatan tabelamız burada. Bugün gittiğimiz her yerde bizi bu karşıladı. Köprüye gittik kapalı. Plaja gittik kapalı. Şelaleyi bile kapatmışlar. Bu kadar değil.
Aynen öyle. Bugün pek şansımız yok. Nereye gitsek kapanmış. Şelalelere geldik. Burası da kapanmış. Bundan önce bir e, kumsala gitmiştik. Big Sur'un en ünlü kumsalı aslında orası. Orası da kapanmış. Bir de Big Sur'un en ünlü köprüsü vardı. Oraya gittik. Orası da kapanmış. Artık açık olan yerleri size göstermeye çalışıyorum. Yapacak bir şey yok. Bugün pek şansımız yok. Ne yapalım?
Kapanan başka bir şey daha söyleyeyim mi? Mert'in mikrofonu.
Ay.
Bütün videoyu baştan çekmek zorunda kaldık.
<laughs> Evet, bir de o var. Giderken yolda mola verdik. Burada mola vereceğiniz restoranlar, kafeler ve hediyelik eşya alabileceğiniz yerler var. O yüzden sizlere hediye alıyorum şimdi buradan.
<laughs> Aslında kahve içmeye geldik, bulabilirsek kahve. Aa, gelip burada yemek yiyebilirsiniz ama biz yemeğe oturursak gün batımını kaçıracağız. Dün zaten kaçırdık, en azından bugün kaçırmayalım diye. Sadece kahve alıp yola devam edeceğiz. Enerji versin, bizi yemek yiyene kadar tutsun diye. Nasıl geçiyor Big Sur turu?
Güzel geçiyor. Her yerin kapalı olması dışında şimdi kahve bekliyoruz. Umarım gün batımına yetişebiliriz.
En azından kafe açık. Daha doğrusu kafelerden bir tanesi açık.
Aynen öyle.
<laughs> Yolda geçtiğimiz beş altı tane kafe ve restoran kapalıydı. Burada saat ikide mesaiyi bırakıyorlar. Sabah dokuzdan akşam ikiye kadar.
Aynen, ilginç bir şekilde öyle. Ama diğer yandan da aslında anlaşılabilir çünkü muhtemelen hepsi şehirde yaşıyor. Buradan gidip gelmeleri de zaman alır.
Doğru. Bugün size çok güzel bir gün batımı gösterecektim ama şansınıza hava bulutlandı.
Yine bir stop.
<laughs> Gündüz buradan geçerken Bixby Köprüsü'nü size gösteremedik, yol yapımı var diye üzülmüştük ama akşam dönüşünde yol yapımına ara verdikleri için size gösterme fırsatı bulduk şimdi.
Ne?
O yüzden biz de sevindik. Arkada manzara şahane, bir tarafta orman, bir tarafta okyanus, ortada da tarihi Bixby Köprüsü. Burası bin dokuz yüz otuz iki yılında yapılmış ve bin dokuz yüz otuz iki yılından beri buradan geçen insanlar tam bu noktada, şu anda bulunduğumuz noktada durup fotoğraf çektiriyorlar. Big Sur denilince akla gelen ilk şey Bixby Köprüsü aslında. İnternetten Google'a Big Sur yazdığınız zaman da yine karşınıza çıkacak olan ilk köprü bu köprü. O yüzden önemi büyük burası için. Neyse ki size gösterebilme fırsatı bulduk. Artık rahat bir şekilde uyuyabiliriz. Yolculuğumuza devam ediyoruz.
Time and time I think about the days when simple melodies would unify. Do you remember? Do you remember? Songs of hope and expressions of love would break down all racial divides and merge hearts. Do you remember? Do you remember? If you do, then sing it out one time.
Do you remember? Do you remember?
Big Sur'u gezdik, gezebildiğimiz kadar ama artık hava bulutlandı. O yüzden gün batımı manzaralarını size gösteremeyeceğim ama, e, güzel bir gündü yine de, gezebildiğimiz kadar gezdik. Şansımıza birçok yer kapalıydı. En sonunda hava da kapandı ama ne yapalım, bizden bu kadar. Big Sur böyle bir yer. Eğer bir gün yolunuz Kaliforniya'ya düşerse, Amerika'ya düşerse mutlaka gelin buraya. Asla unutamayacağınız bir yer olacak. Buradaki manzaralar şahane. Zaten gördüğünüz video boyunca. Neyse, sözü fazla uzatmaya gerek yok. Hava kapandı. Buradaki kafeler, restoranlar kapandı. Ben de videoyu kapatıyorum artık. Beni takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
We do remember. We do remember.